Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekranda da gördüğünüz gibi manzara resmi çizeceğiz. O zaman hadi gelin başlayalım. Ve malzemelerimi aldım arkadaşlar. Pastel boya ve havlu kağıt malzemeler. Şimdi başlıyorum. Ben de o resimde biraz önce göstermiş olduğum resimdeki bir iki renk tonu bende yok. O yüzden renkleri karıştırarak yapacağım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Lacivertle başlıyoruz. Şöyle şuraya bir çizgi atayım. Sonra açık mavi. Şu kadarı. Sonra pembe. Pembeyi birazdan nasıl elde ettiğimi göreceksiniz arkadaşlar. Kırmızı ve şeyi karıştırarak yapıyorum. Beyazı. Şimdi buraları tamamen renklendirip geliyorum. Bir dakika. Şöyle. 3, 2, 1. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunları yayacağım. Havlu kağıt ile yayıyorum. Tamamen hepsini yayıp geliyorum arkadaşlar. Ve boyaları da yaydım arkadaşlar. Şimdi asıl çizeceğimiz şeye geldik. Şimdi şuraya çimenleri koyuyorum. Bu şekilde teker teker <laughs> yapacağım hepsini. Şuraya peçeteyi koyayım ki masa şey olmasın. Bu yayma işleminden biraz daha uzun süren bir şey arkadaşlar. O yüzden bunu da tamamen yapıp geliyorum. Ve çimenleri çizdim arkadaşlar. Şimdi şeyi çizeceğim. Bitkileri çizeceğim. Böyle yapıyorum ve Bir dakika, şöyle yapayım. Evet. Şimdi ağaca geçiyoruz. Şöyle yapıyorum ve şöyle yaptım. Böyle böyle yaparak bunu çoğaltıyorum. Şurayı tamamen belirginleştireyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.